Bu buz torbalarından daha önce görmüş müydünüz? Bu bir acil soğuk kompres, yani buz torbası. Ama içinde buz yok arkadaşlar. Bunlar özellikle böyle futbol müsabakalarında ya da spor müsabakalarında kullanılıyor. Çünkü buz olarak tutmak zorunda değilsiniz bunları. İçinde ne var biliyor musunuz? Bir kimyasal madde var. Bir de paketin içinde paket halinde su var arkadaşlar. Biz bunu sıktığımızda bu su kesesi patlıyor ve içindeki kimyasalla birleşerek bu elimde gördüğünüz şu anda derecesini ölçeceğim. Bakalım kaç derece. Şöyle yapayım. Bu bir derece arkadaşlar. Şu anda şöyle ölçelim. Şu an 24 derece. Kamerada göstereyim şöyle. Şu an 24 derece arkadaşlar. Ben bunu sıkıp içindeki su kesesini patlattığımda içindeki kimyasalla buluşuyor ve birden soğumaya başlıyor. Nasıl oluyor bu? Birazdan hep birlikte göreceğiz. Malzemeler: su, beher, termometre, amonyum klorür. Bu arkadaşlar patlattığımda içindeki kimyasal madde sudaki sıcaklığı alarak, sudaki sıcaklığı emerek aslında onu daha soğuk hale getiriyor. Yani bir emme durumu var. Bir sıcaklık alışverişi var içeride. Şimdi şöyle dediğim gibi tekrardan ölçelim. 25 derece. Değil mi? Şimdi ben bu paketin içindeki su kesesini bulup patlatacağım ve onun hareket etmesini sağlayacağım. Evet, patladı ve şimdi ölçüyorum. Bakın düşmeye başladı bile. 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 13, 12. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Gitgide sıcaklık düşüyor. Zaten ben de elimde hissediyorum. Oo, bayağı buz gibi oldu ya şu anda. Şöyle iyice 11, 10, 9, 8.
İçinde buz var galiba. Sesleri geliyor.
Neyin içinde buz var?
Suyun içine sıktın. Buzu patlattın. Suyla karıştı buz. Sıcak su soğuk buzla karışınca da paket soğudu.
Ha, sen bunun içinde buz vardı zaten diyorsun. Sen şimdi yani
Tabii paketlerin içinde buz var. Öyle satılıyor. Buzlu satılıyor.
buzlu satılıyor. Erimiyor bir de bu buzlar. Öyle bir buz yani. Öyle mi?
He.
Normalde buz erir ya.
Tabii.
Erimeyen bu. Ha sen beni bir dakika, bir dakika, sen benim şimdi burada bir şey yaptığımı mı düşünüyorsun?
Oda şartlarında, oda şart.
Yani sahtekarlık yaptığımı mı söylüyorsun?
Hayır, aksine çözümlemeye çalışıyorum düşüncelerimle deneyi çözüm.
Düşüncelerin hangi düşünceler onlar?
İşte buz dedim ama şansım yaver gitmedi gene.
Sen bunun içinde buz olduğunu iddia ediyorsun değil mi? Ve ben de tabii ki
Yani nasıl soğuyacak ki başka? Kusura bakmayın, özür dilerek söylüyorum da nasıl soğuyabilir ki başka?
işte sen bilimin gücüne inanmadığın için oluyor bunlar. Ve ben bu durumu tahmin ettiğim için önceden zaten yanımda bir yedek getirmiştim. Şimdi bunu keseceğim ve sana ispatlayacağım. İçini açacağım. İçinde ne olduğunu hep birlikte göreceğiz. Buz mu var yoksa başka bir şey mi var göreceğiz. Gördüğün gibi sıcaklık 9 dereceye düştü. 25 dereceden 9 dereceye düştü. Erhan diyor ki bunun içinde buz var diyor arkadaşlar. Şimdi ben Erhan'a bu durumun aksini ispat edeceğim. Eldiven ve gözlüklerimi de takacağım arkadaşlar. Şöyle. Sonuçta içinde kimyasal bir madde var.
Kimyasal buz.
Buz değil. Allah Allah. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, şimdi paketi şöyle kestim. Ah, göreceksin şimdi buz var ne var. Evet, gördüğünüz gibi su ve kimyasal madde. Gördüğün gibi ne yokmuş?
Buz erimiş, yani yokmuş.
Hala buz erimiş diyor ya. Hala buz erimiş. Hayır abi, buz zaten yok. Buz zaten yok.
Buz yok.
Bu bir kimyasal madde arkadaşlar ve bu.
Şu an çok iyi anladım.
Heh, anladım, buz yok.
Buz yok. Buz yok.
İkna oldun değil mi?
İkna oldum. Buz yok.
Teşekkür ederim. Bu bir kimyasal madde. Adı da amonyum klorür arkadaşlar. Evet, amonyum klorür ne oluyor biliyor musunuz? Bu gördüğünüz su paketini patlattığımda tepkimeye giriyor suyla. Ve suyun ısısını alarak paketin soğumasını sağlıyor. Evet, şimdi deneyime geçiyorum arkadaşlar. Şöyle kenara koyayım. Şöyle beherim var. Beherimin içerisine amonyum klorür. Hazır elimde amonyum klorür var arkadaşlar. Bunu atacağım ve karıştıracağım. Şöyle balığımı da içine atayım. Karıştırdıktan sonra sıcaklık değişimini hep birlikte gözlemleyeceğiz. Bakın tekrardan 20 dereceye çıktı bu arada. Şimdi şöyle öncelikle suyumun bir sıcaklığını ölçeyim. Suyum şu anda 3 aşağı 5 yukarı oda sıcaklığında 22 derece gibi gözüküyor. Şimdi ben içerisine amonyum klorür atıyorum.
Arkadaşlar bakın, dökmeye başladığım andan itibaren sıcaklığın ne kadar düştüğünü görün. 13 derece. Şimdi ben bunu biraz daha şöyle çözdüreceğim. 13, 12, 11. Bu arada kimyasal maddeler kullanıyoruz arkadaşlar. Bu deneyi evde yapmayın. Ben sizin adınıza burada yapıyorum. Gördüğünüz gibi bakın 22 derecedeki su şu an 10 dereceye düşmüş durumda. Yani ne yaptık biz? Paketin içinde gördüğümüz şeyi aslında burada gözünüzün önünde yapmış olduk arkadaşlar. Süper. Şu an bayağı buz gibi olmuş ya. Soğuk bir su zaten, bakın şöyle soğuk su olduğu için beherimizin etrafında böyle ne yaptı? Buğulaştırdı. Oda sıcaklığından farklı olduğu için. Peki bu nasıl oldu arkadaşlar? Katılar çözündüklerinde, çözünmeleri için daha doğrusu bir aktivasyon enerjisine ihtiyaç duyarlar. Çözünme arkadaşlar endotermik ve egzotermik olarak iki şekilde görülebilir. Burada çözünen madde yani amonyum klorür aslında moleküller olarak yapısal olarak sıkı bir yapıdadırlar. Ama ne oluyor? Suyun veya başka bir sıvının içerisine girdiğinde bu moleküllerin arasındaki bağlar ne oluyor? Çözünüyor. Ve bunun da olması için dediğimiz gibi bir aktivasyon, başlangıç enerjisine ihtiyacımız var. Ve iki türlü oluyor dedik. Endotermik, egzotermik. Daha önce bahsetmiştim. Bu endotermik ve egzotermik nasıl sınıflandırıyor? Endotermik ısı alan, egzotermik de ısı veren şeklinde. Egzozdan aklınıza gelsin demiştim. Egzoz nedir? Dışarıya ne yapar? Isı verir. Yani ısı veren egzotermik, buradan aklınızda tutabilirsiniz. Bu ikisini birbirinden karıştırmamak için. Peki bizim deneyimizde endotermik bir durumu var, egzotermik bir durumu var. Ne dedik? Başta aslında bunun size ipucunu vermiştim. Amonyum klorür sudan ısı alıyor demiştim. Evet, çözünmek için yani moleküllerin arasındaki o bağların açılması için ne oluyor? Suyun ısısını alıyor. Suyun normalde sıcaklığı burada da az önce gördüğümüz gibi 22 derece civarındaydı. Fakat amonyum klorür çözünürken ne yaptı? Ver bakayım şu ısıyı dedi. Şu ısıyı ben bir alayım dedi. Yani ne yaptı? Endotermik, ısı alan.
Evet, bu şekilde suyun sıcaklığını alarak suyun soğumasını sağladı. Mesela sodyum hidroksitte de tam tersi egzotermik bir durum var. Ne oluyor? Çözündükçe ısı veriyor. Moleküllerin potansiyel enerjileri deneyin başından deneyin sonuna farklılık gösterir ikisinde de. Egzotermikte potansiyel enerji başlangıçta daha yüksekken reaksiyonun sonunda daha düşük bir potansiyel enerjisine sahip olurlar. Endotermikte ise tam tersidir. Daha düşük bir potansiyel enerjiyle başlar. Deneyin sonuna geldiğimizde daha yüksek bir potansiyel enerjiye sahip olur moleküller.
Yani şöyle anlayabilir miyiz? Denize girdiğim zaman bu bir egzotermik reaksiyon. Hamama girdiğimde endotermik reaksiyon. Ben reaksiyon muyum ben girdiğim zaman? Burada da çok önemli bir atasözü söylemek istiyorum. Belki daha önce duymamış olabilirsiniz. Hamama giren terler.
Amonyum klorür bugün de gördüğümüz gibi yüksek oranda çözünebilir bir kimyasal bileşik. Doğada volkanik bölgelerde kendiliğinden bulunuyor ve fakat biz de sentetik olarak amonyum klorürü elde edebiliyoruz arkadaşlar. Ve bunu birçok alanda kullanıyoruz. Özellikle kozmetik alanlarında, altın gibi bazı soy metalleri rafine etmede, kuru pil yapımında, ilaç, tekstil sanayinde, hayvan yemlerinde, gübre yapımında ve gıda katkı maddesi olarak da amonyum klorürü kullanıyoruz. Kısacası aklınıza gelen her alanda amonyum klorür oldukça etkin bir şekilde kullanılan bir kimyasal madde. Amonyum klorür, amonyum tuzlarından yalnızca bir tanesi. Bunlar bayağı kalabalık bir aşiret bunlar yani. Amonyum asetat, amonyum bikarbonat, amonyum biflorür, amonyum bisülfür, amonyum demir şapı, amonyum demir 2 sülfat, amonyum dikromat, amonyum florür, amonyum fosfat, amonyum iyodür, amonyum karbonat, amonyum krom şapı, amonyum kromat, amonyum molibdat ve diğer amonyum tuzlarının isimleri arkadaşlar. Bu arada hiç hayatımda bu kadar amonyum demedim ya. Gördüğünüz gibi amonyum oldukça kalabalık bir aile ve hayatımızın birçok yerinde kullanılıyor. Bugün de yine kimyanın, bilimin ne kadar elimizin altında olduğunu ve onu iyi anlamamız gerektiğini öğrenmiş olduk. O zaman sorumu soruyorum. Yaptığımız deneydeki reaksiyon nedir? A. Endotermik, B. Egzotermik. Evet arkadaşlar, bugün de yine güzel bilgiler öğrendik. Bunların aslında sihir olmadığını, bunların bu kadar da anlaşılmaz şeyler olmadığını deneyimleyerek, deneyler yaparak anlamış olduk. Siz de bu ve bunun gibi başka deneyler izlemek istiyorsanız, hayatın, bilimin sırlarını öğrenmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bizi eşinize, dostunuza, arkadaşınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Önümüzdeki videoda yepyeni bir konuda yeni şeyler öğrenmek üzere. Bilimle kalın, hoşça kalın.
Kısacası aklınıza gelebilecek her alanda kullanıyor imiş olmuşuz biz. Evet, saçma bir cümle. Kısaca.